Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar KuCoin borsasının e, yeni kayıt olanlara özel e, referans linkiyle bir gizemli kutu etkinliği var. Bu etkinlikte arkadaşlar beş yüz dolara kadar bonus verebiliyor. Yani beş yüz dolar güzel bir rakam. E, bunun şartlarını anlatacağım size. Burada bir şansınız deneyin abi. Çok zor değil. Bunu göstereceğim, e, anlatacağım. Yani bunu e, hemen hemen herkes yapabilir şu an kanalı izleyenler. E, bunun haricinde de yatırım olarak KuCoin arkadaşlar. Hemen e, şuradaki sekmeden göstereyim. Şuradan göstereyim abi. K Y C doğrulamasını hemen ilk bir iki saat içinde onaylıyorlar. K Y C doğrulamasını yaptıktan sonra e, aşağıda bir çekiliş linki bırakacağım. O çekilişe de yeni kayıt olan üyeler katılabilirler. Toplam beş yüz dolar dağıtıyor. Sadece KuCoin e, Türkiye e, topluluğuna özel arkadaşlar bu beş yüz dolara dağıtılıyor. Buna da e, öğrenci kardeşlerimin katılmasını isterim. Şimdi arkadaşlar e, gizemli kutu olayı nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar hoş geldiniz hediyesi beş yüz U S D T'ye veren bonus veriyor. Bunu kutuyu açmak aslında çok basit. Kutuyu e, nasıl açıyoruz bunu göstereyim hemen size. E, kutuyu arkadaşlar açabilmeniz için ilk yatırma işleminizi, yani şu an referans linkiyle kayıt olup elli dolar ve üzeri herhangi bir borsadan buraya e, gönderdiğiniz zaman yüzde yüz kazanç diyor bize arkadaşlar. Yani yüzde yüz buradan bir şey alacağız. E, umarım atıyorum yüz dolar al, iki yüz dolar al. Güzel bonus. elli dolarlık bonus al. Burada elli doları tutman gibi bir şart yok. Sadece ilk para yatırma işleminde sana bir tane gizemli kutu verecek. E, gayet basit bir etkinlik aslında. Bunu e, şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir borsadan şöyle göstereyim ben size. Şurada varlıklar diyor ya, hemen yatırım çek, yatırma çekme e, kısmına bir gelelim. E, hatta şöyle bakalım. Direkt varlıklar kısmından göstereyim ben size daha basit bir şekilde. E, borsaya arkadaşlar U S D T veya T R X olarak yatırım yapabilirsiniz. Bak burada zaten ilk yatırma veya transfer diyor. Yani transferler de geçerli. Şimdi yatırma sekmesine geldiğiniz zaman arkadaşlar burada U S D T'yi seçiyoruz. U S D T'den tabii ki Tron T R X ağını çekiyoruz. Burada sizin kendi cüzdan adresiniz çıkıyor. Herhangi bir borsadan e, Binance olabilir, P M X olabilir. Çekme işlemine tıkladığınız zaman elli U S D T burada gönderdiğiniz zaman gene garanti olsun diye elli ve üzeri gönderin. Burada e, çek şeyden e, gizemli kutudan anında yararlanabiliyorsunuz. Bir kere açıyorsunuz. Belki beş yüz dolar verecek. Hiç belli olmaz. E, beş yüz dolar da güzel bir para. U S D T yerine farklı coinlerde buradan e, atıyorum T R X de olabilir. Misal T R X e, yatırabilirsiniz arkadaşlar. Devam dediğiniz zaman size bir tane T R X cüzdanınızı veriyor. Tron da yatırabilirsiniz. Hiçbir fark etmiyor. Çekilişi de hemen göstereyim. E, KuCoin Türkiye'ye özel beş yüz U S D T dağıtıyor. Bu çekilişten yararlanabilmeniz için arkadaşlar e, YouTube, şuradaki YouTube KuCoin Türkiye sayfasını ziyaret edin diyor. Twitter retweetle diyor. İşte Instagram'dan e, takip et. Üye ol. Zaten üye olduğunuz için bu sayfaya bir kere tıklayıp gittiğiniz zaman artı bir veriyor. Ve e, bu aradaki KuCoin Talk hashtag ile bir tane tweet paylaş diyor. KuCoin Türkiye'nin e, Twitter hesabı bu. Retweetlemeniz gereken tweet bu arkadaşlar. Kendi e, ben farklı hesaptan retweet yapıyorum. Buradan retweetleyebilirsiniz. E, ondan sonra şuradaki tweet'i atmanızı istiyor sizden. Şöyle göstereyim, pardon. E, KuCoin Talk hashtag ile bir tane tweet paylaş. Her herhangi bir şey salla yani. Bu arada KuCoin arkadaşlar CoinMarketCap'ten incelediğim zaman beşinci sırada gördüğünüz gibi Binance, Coinbase, F T X, Kraken ve KuCoin geliyor işlem hacminden. Yani Huobi'den ve Gate nokta i o'dan büyük büyük bir borsa arkadaşlar KuCoin. Ee, buradan Türkiye topluluğuna özel e, muhakkak yeni etkinlikler gelecektir. Şöyle e, ana sayfasına geldiğimiz zaman yeni coinler listeliyorlar çoğu borsada olmayan. Yeni airdroplar yayınlıyorlar. Yeni airdroplar geldikçe ben buradan da paylaşacağım arkadaşlar. Çok basit bir şekilde K Y C yapıldığı için burayı tercih ettim. Buradaki airdropları da artık paylaşacağız. Ee, dediğim gibi sadece referans linkine özel arkadaşlar bu e, çekiliş ve etkinliğe katılmak. Verdiğim linkten kayıt olabilirsiniz. Ee, videoyu burada sonlandıracağım. Sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun haricinde de diğer airdroplarımız burada gördüğünüz gibi hepsini tek tek paylaşıyorum ben. Elimden geldiği kadar airdrop ve yatırımsız bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum aslında. Buradan da arkadaşlar e, kanalımdaki videoları izleyerek abone olup bildirimleri açarak bana destekte bulunabilirsiniz. E, Telegram grubumuza da şuradaki butondan, bak burada Telegram grubumuz var veya video açıklamalarına yazıyorum. Telegram sohbet grubumuza da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.